Alo.
İyi günler. Servet Durmaz ben.
Aa, merhaba Servet Hanım, nasılsınız?
Ah, ya benim bulantılarım arttı. Bir doktor hanımla görüşmek istiyordum da.
Onlar da sizi bekliyor. Kocanız da burada.
Ha, anladım. Ne?
Sizi bekliyorlar. Kocanız içeride.
Kocam mı içeride? Yılmaz'ın ne işi var orada?
Doktorunuzla görüşmek istedi. Ben siz de geleceksiniz diye düşündüm.
Lütfen derhal doktor hanım bana bağlar mısınız? Lütfen, çok acil.
Tamam, hemen.
Servet Hanım yok mu?
Geç kaldı biraz, o da şimdi yoldadır, birazdan gelir.
Randevu da almamış.
İşte öyle bir anda bir sıkıntı olunca hemen atlayıp gelelim dedik doktor hanım. Nesi var Servet'in doktor hanım?
Ben de ne zamandır size soruyordum kendisine. Yani bu beraber geçirmeniz gereken bir süreç sonuçta.
Yani beraber geçirmemiz gereken süreç derken... Yani Servet...
Evet Yılmaz Bey, Servet. Evet.
Ah, doktor hanım, ben Servet Durmaz. Şu an eşim sizi aradığımı anlamasın ne olur rica ediyorum.
Pardon Yılmaz Bey. Buyurun, sizi dinliyorum.
Eşim hamile olduğumu henüz bilmiyor. Yani bilmemeli de. Şu an size izah edemeyeceğim bir süreçten geçiyoruz. Yani hamile olduğumu anlarsa her şey çok karışır. Karışır.
Anlıyorum ama böyle bir durumda ne denir bilemedim.
Siz ona şey deyin.
Ha, anladım. Peki.
Doktor hanım Servet diyorduk.
Nasıl?
Servet yani süreç, beraber geçireceğimiz süreç diyorduk.
Ha, evet, evet Yılmaz Bey. Aslında ben de gelmenize çok memnun oldum. Yani bu süreçte eşinize destek olmanız gerekiyor çünkü Servet Hanım
Evet.
menopoza girmek üzere.
Ne ya?
Menopoz, evet.
Ne?
Menopoz dedim ya. Menopoz. Ah Servet ya, ah Servet ya.